Arkadaşlar, görüntüler ikinci yarıdan ayıracağız part 2 gibi maçları. Şimdi Lionel Messi. Lionel Messi vurdu dışarıya. Kaçırdı, kaçırdı, kaçırdı. David Raya. David Raya. Mbappe, Lionel Messi şimdi. Lionel Messi gidiyor. Messi. Ribery aldı arkadan topu. Neymar. Sekti Lionel Messi. Kylian Mbappe. Mbappe içeri. David Raya geçmedi. Hata. Korner. Ve korner. Şimdi Van der Vaart yükseltti birazcık geriye. Kimi? Kimi? Kaleci Neuer. Yetişti Neuer. Şimdi David Raya tekrardan köşeye doğru Lionel Messi kafayla vurdu. İlk defa görenler maşallah desin. Lionel Messi kafa vuruşuna çıkıyor. Şimdi Neymar aldı. Neymar çekti, Saka aldı ama Saka yükseltti. Mbappe olmadı. Saka top Çatay'a kalktı. Van der Vaart olmadı. Kimi? Kaleci Neuer. Kaleci Neuer. Şimdi Van der Vaart yine çok yükseğe attı. Niye böyle yapıyor bilmiyorum ya. Şimdi Tchouameni. Franck Ribery. De Ligt. Van Best. Tchouameni. Şimdi Mbappe yukarı bıraktı. Lionel Messi'ye. Messi. Oh, şimdi karambolden seken top korner. Kimi açıyor? %100 açıyormuş Van der Vaart o. Şimdi Van der Vaart. Van der Vaart. Romario. Romario gidiyor. Messi yetişebilir mi? Messi. Messi kovaladı. Kimi aldı topu. Lionel Messi. Acil gol lazım iki takıma da. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe kontra atak. Mbappe açtı ortayı. Kafa gelmedi. Neuer aldı topu. Şimdi Neymar yükseldi. Eden Hazard verdi. David Villa. David Villa, kaleci Neuer. Kaleci Neuer.
Şimdi Van der Vaart. Van der Vaart. Mbappe'ye doğru geçmedi. Neymar indirdi Lionel Messi'ye. Lionel Messi Frank Ribery aldı. Şimdi Roberto Carlos. Roberto Carlos. Kylian Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe. Kimmich'den sekti top. Şimdi Messi'ye. Messi indirdi. Kafayla topu. Ribery. David Villa. David Villa geçmedi. Bombacı Hazard. Bombacı Hazard. Bombacı Hazard geçemedi. Kylian Mbappe, Van Best. Van Best. Olmadı. Vurdu direkt. Hayır. Romario attı. Romario. Romario. Benim acil gole ihtiyacım var. Ya versene topu ya. Mbappe içeri. David Villa! David Villa! Artı 4'te attı Villa. Villa, David Villa. Is more more. <laughs> Maç 4-4 devam, 5-5 devam edecek mi? Son düdük gelecek mi? Ve son düdük çaldı. Maç 5-5 bitti. <laughs> Maç 5-5, zorlu bir maç. Arkadaşlar bir hata olmuş. Maç bitmemiş. 5-5 devam ediyoruz. Tchouameni yükseltti Neymar'a doğru. Neymar gidiyor. Neymar. Frank Ribery arkasında. Neymar vurdu dışarıya. Neymar vurdu dışarıya. <coughs> Bu arada bir sakatlık var. Neymar yerde. Frank Ribery sarı kart gördü. Neymar yerde. Neymar sakatlandı. Sizden özür diliyoruz. <coughs> Messi topun gerisinde. <coughs> O Messi. Messi top dışarıda.
Şimdi Messi'nin şutundan sonra korner kullanıyor Roberto Carlos. Roberto Carlos yükseltti. Eden Hazard, bombacı Hazard. Mbappe'ye doğru. Mbappe. Mbappe koşamadı. Açıyı bulamadı. Şimdi Neymar baskıda. Neymar'ın baskısı devam ediyor. Mbappe yükseltti. Artı bir verdi hakem. Yumruk onu David Raya yerdi. Ve ilk yarı bitiyor. Uzatmaların ikinci yarısında görüşürüz. Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Romario. Kvaratskhelia. Kimi ileri. Kolo Muani değişiklikler oldu bu arada. Salih Özcan. Frank Ribery. Erling Braut Haaland. Kulumani vurdurtmadılar Kulumani'ye. Şimdi seken top. Salih. Salih. Kaleci Neuer.
Ne vuruyor?
Ve Neuer'in kurtarışından sonra korner. Frank Ribery. Açtı ortayı. Kerem Aktürkoğlu'dan seken top. Van Best. Van Best. İlerliyor Van Best. Van Best. Kerem sekti. Hakem dakika vermedi ve penaltılar. Penaltılara gidiyoruz. Penaltılarda görüşürüz. Ve penaltılarda ilk penaltıyı Erling Braut Haaland atıyor. Kaleden Neuer dikkatli. Erling Haaland topun gerisinde. Erling Haaland vuruyor topu Erling Haaland. Erling Haaland ters köşe. Erling Haaland ters köşeye yatırdı. Şimdi Kylian Mbappe topun gerisinde. David Raya kalede dikkatli. David Raya. Mbappe vurdu, gol. Mbappe ikinci gol atıyor. Sıradaki kişi Bukayo Saka. Bukayo Saka. Bukayo Saka sağ tarafa vurdu. Neuer. Manuel Neuer kurtardı. Şimdi Van Best.
Basma.
Tamam ya Van Best. <laughs> Van Best topun gerisinde. Yekta birazcık ağlıyor da. Van Best. Hadi Van Best. Van Best geliyor. Van Best vurdu, ters köşeye yatırdı Van Best.
Bakma.
Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem geliyor. Kerem vurdu, gol. Kerem Aktürkoğlu. David Raya. David Raya. David Raya, Romario gol. Şimdi Ribery topun gerisinde. Ribery, Ribery, Ribery vurdu, gol. Frank Ribery. Şimdi topun gerisinde Roberto Carlos. Kalede David Raya dikkatli. Roberto, Roberto, Roberto Carlos. Carlos vurdu, David Raya. Carlos vurdu, David Raya kurtardı. Şimdi Alejandro Garnacho topun gerisinde. Alejandro Garnacho. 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 Garnacho geliyor. Garnacho kaçırdı. Şimdi kader şutu olabilir. Şimdi topun gerisinde Neymar. Hadi Neymar. Vuruyor. David Raya kalesinde dikkatli. David Raya. Neymar vurdu. Kaleciden gol. Evet, son dakikalarda Neymar'ın golü, gol olan şutuyla Fenerbahçe'yi, yani kardeşim beni penaltılarda 4-3 mağlup ediyor. Bir sonraki videolarda görüşürüz.